Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişiye size dair sorular soracağım arkadaşlar. Ne hissediyor, ne düşünüyor, aklına nasıl geliyorsunuz, güncelde nelerle ilgileniyor, meseleleri neler ve planı programı nedir diyerek sorularımızı oluşturacağız. Cevap talep edeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişi ne tür cevaplar verecek. Her zamanki gibi deste seçmeli arkadaşlar. Videoyu duraksatıp seçim gerçekleştirebilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Şimdi İlk olarak aklınızdaki kişiye şunu soracağım. Kendini nasıl hissediyorsun? Modun, motivasyonun nasıl? Arkadaşlar şu an bu insanın hayatında belli yerleşimler söz konusu olabilir. Uzun zamandır beklettiği, belki de ele almadığı konuları şu an ele aldığını, mücadele içerisinde olduğunu, ailesiyle ilgili meseleleri halletmeye çalıştığını, sağlık problemleri varsa bunlar onun için önem arz ettiğinden bahsediyor olabilir. Ya da şu ana kadar belki çok fazla çalıştığı bir iş yeri varsa, ortaklı alan varsa oradan vazgeçmeyi düşünüyor olabilir. Biraz bireysel takılmak, işte kendi işini yapmak, kendi işinde kendini göstermek, kendini birazcık daha konumlaştırma konularında bu insanın fikir ve düşüncelerini görüyorum güncelde. Kendi ailesine verdiği düşkünlük, belki verdiği sözleri yerine getirmeye çalışıyor olabilir bu konuda. Burada çok yoğun bir şekilde aslında parasal konular çıktı. Çünkü para yedilisi para onlusu olarak geldi. Kişinin bu zamana kadar beklettiği bir para varsa, meblağ varsa bunu da bir yere aktarmış olabilir. Bir birikim, bir tasarrufu varsa bunu değerlendirmiş olabilir kendi açısından. Hayatında bazı şeyleri ideal olarak, amaç olarak belirlediğini görüyorum bu insanın. Peki, size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor? İlk olarak düşünceleriyle başlayalım. Size karşı düşünceleri neler?
Bu insanla geçmişte yaşadığınız ayrılığı çok düşündüğünü görüyorum arkadaşlar. Bu insanla eğer geçmişte bir ayrılık yaşadıysanız, bir kopuş, bir bağlantı çöküşü yaşandıysa bunu çok düşündüğünü, bunu toparlayıp toparlayamayacağınızı kendi kafanızda bu insanla ilgili düşündüklerinizi çok merak ettiğini görüyorum. Fakat burada yakın zamanda da bir adım atabilirim. Çok istekliyim konusu çıktı bu insanın güncelinde. Size dair mevzularla ilgili. Yani bir adım atmak, bir şeyleri toparlamak, araya biraz hareketlilik ve canlılık katmak istediğinde söylüyor olabilir. Geçmişteki yapılan yanlışların bittiğini, onu affedip affetmeyeceğinizi de merak ediyor olabilir bu konuda. Eğer bu insanın hayatında birisi varsa o da çıkacak olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir bitiş enerjisi var. Yasak aşklı bir durum varsa artık siz de üçüncü kişi olmaktan çok sıkıldıysanız ve artık istemiyorsanız bunun çokça farkında olduğunu söyleyebilirim. Yani sizi bu duruma çok da maruz bırakmayacağını söylüyor kendisi. Sana gelmek istiyorum, sana adım atmak istiyorum. Sana karşı hareket enerjim açık diyen bir kişi. Burada tutkuları, istekleri ve arzuları konusunda bir yoğunlaşma söz konusu. Bunu da söylemek istiyorum. Peki, duyguların, hislerin neler? Arkadaşlar burada size karşı verdiği değer çok fazla. Sana verdiğiniz değer, biçtiğiniz algı çok güzel olduğunu, ona bir şeyler kattığını düşünüyor. Burada şöyle bir detay var arkadaşlar. Bazı konuların kendi içinizde oturtturduğunuzu, artık belli bir düzleme yayıldığını düşünüyor olabilir. Aradan biraz zaman geçmiş anladığım kadarıyla. Burada para ası. Hani bu insanla ilgili şunu bilmelisiniz. Sizi çok kıymetli bir fırsat olarak görüyor ama belki zamanda değerlendiremediği bir fırsat olarak da görüyor olabilir. Yani evet, çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Fakat bu değeri, bu kıymeti çok bilememiş olabilir zamanında. Tekrar ona şans verip vermeyeceğinizi çok merak ettiğini görüyorum. Burada hatta sizin yakınınızdaki birilerinden çok haz etmediğinden de bahsediyor olabilir bu noktada. Evet, burada sanırım çevrenizdeki birilerinden şüphelenmiş olabilir. Göründüğü gibi olmayan bazı durumlar olduğundan bahsediyor aslında aklınızdaki kişi yani. Size çok fazla değer verdiği aşikar fakat burada şüphelendiği durumlar çıktı duygusal konularla ilgili. Tam olarak emin olmadığı, onun içinde birazcık daha pimpirikli olmasını sağlayacak durumlar, detaylar olabilir. Ama sizi çok kaliteli, ağırbaşlı, alçak gönüllü birisi olarak görüyor.
Peki bir adım atmak ister misin? Bir hareket, bir eylem düşünür müsün? Bir hareket, bir eylem düşünür müsün? Arkadaşlar bu insanın barışma isteği var eğer küsseniz. Ayrıysanız, bir ex partnerlik durumu varsa bazı durumları toparlama niyetinde fakat sizin tavırlarınızdan ve tepkimelerinizden çok korktuğundan da bahsediyor. Şimdi kılıç kraliçesi genellikle soğuk enerjili bir insandan bahseder. Yani gittiğinde aynı kişiyi bulamamaktan veya sizin bu kestirici enerjinizden çok korkuyor, çekiniyor da olabilir. Yani gittiğinde hemen kabul görmeyeceğini, belki hemen onaylanmayacağını da düşünüyor olabilir. Ama bir barışma isteği gördüm. 2 ay içerisinde belki bir hareketlilik söz konusu olur. Ama şu tavırdan çıkmanızı bekliyor olabilir. Zamana yaymasının sebebi de bu olabilir yani. Hani birazcık daha sıcak olmanızı, samimi olmanızı, hani durumu daha biraz elverişli hale getirmenizi bekliyor olabilir. Temennisi bu şekilde diyebiliriz bu noktada. Bu zamana kadar biraz bekleyecek. Yani 2 aylık sürece kadar. Peki sizin aranızda ne yaşanır, ne olma ihtimali var diyelim. Aranızda bazı şeyler zaten çok fazla zedelendiğinden bahsediyor. Her iki tarafta birbirini çok üzmüş olabilir arkadaşlar. Yani burada kılıç dokuzlusu birbirinizi çok yıpratmış, baskılamış, depresyona sokmuş bile olabilirsiniz. Burada hem ay kartı hem kılıç dokuzlusu oldukça zaten yerici enerjilerden bahsediyor. Bu insanla yaşadığınız problemlerin toparlanabilmesi için bir dönüşüm yaşanması şart arkadaşlar. Ha, bu zaruri bir şey. Çünkü neden? Bu şekilde devam edilmez. Yani her düşe kalka düşe kalka artık o toksikleşiyor çünkü zamanla. Burada aranızda ne yaşanabilir kısmında o da kesin bir cevabı yok. Çünkü ay kartı belirsiz bir enerjiyi yansıtır. Bizim aramızda bir şeylerin olabilmesi için tamamen bir şeylerin değişmesi gerekiyor dedi. Ha, bu kafa mentalitesi açısından da olabilir. Yani sizinle onun aynı orantıda düşünebilmesi de gerekiyor olabilir. Ya da bu insanın kendi dünyasında, sizin dünyanızda değiştirmek istediği durumlar da olabilir arkadaşlar. Evet. Bunu söyledikten sonra açılımı bitirebiliriz birinci deste için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Evet. Bu insanın güncel olarak motivasyonu, modu nasıl? Kendini nasıl hissediyor?
Kalbi biraz kırık, bir dişil enerji tarafından kalbinin kırıldığından bahsediyor. Hayatımdaki bir kişinin beni çok yıktığını, üzdüğünü, kırdığına şahit oldum ve bu beni gerçekten üzdü. Hayata karşı bakış açımı değiştirdi. Şimdi ben ne yapacağım? Kalbim kırık, gözümden yaş <laughs> akıyor. Yani burası tabii ki espri ama yani burada şöyle bir detay var. Çok fazla kırılganlık ve çok fazla hassasiyetli bir durumu var bu insanın. Ya alındığı bir durum var ve hayata karşı biraz küskün ve dargın olabilir. Hayattan istediklerini, beklentilerini tam karşılayamayacak bir evrede olabilir. Ya da kırdığı bir dişil enerjiye gidip affettirmek, gönül almak da istiyor olabilir. Evet. Size dair ilk olarak düşünceleriyle başlıyorum. Size bir adım atma isteği var. Uzun zamandır konuşmuyorsanız, aranızda sessiz ve durağan bir dönem varsa bir hareket enerjisi söz konusu. Fakat burada şöyle bir durum var. Zaten zamanında bir vazgeçiş yaşanmış, geri dönmek gerekiyor mu? Hani bu çok hususi bir şey mi diye düşünceleri var açıkçası. Şimdi bazen vazgeçtiğiniz yerlere geri dönmek çok daha iyi değildir. Ama bazen de insan istiyor dönmek, geri dönmek, bir şeylerin adımını atmak. Ama burada zaten yaşanmış doğru temelli bir şey varsa dönmek tabii ki doğru. Ama yaşanmış kötü şeyler varsa dönmenin çok da bir anlamı yok. Bu insan böyle bir düşünceye sahip olabilir. Dolayısıyla size bir hareket enerjisiyle yaklaşmak, bir harekete geçme isteği yoğun olarak görünüyor. Burada size karşı istek ve arzularında biraz yoğunlaşmalar olduğunu gördüm. Fakat konuşmak istediği konular biraz can sıkıcı detayları içeriyor olabilir. Yani geçmişte konuşamadığınız, geçmişte üstü kapalı mevzuların tekrar gündeme gelmesi durumu da olabilir. Peki hisleri neler? Hisleri çok karmaşık. Ne hissettiğini bilmiyor. Ne hissedeceğini de bilmiyor. Ne hissettiğini de bilmiyor, ne hissedeceğini de. Yani ne olabilir de pek bilmediğini görüyorum. Çünkü burada sizinle alakalı bazı şeylerin hiç dengeye oturmadığını, çok sürekli aynı döngü içerisinde ilerlediğini, ilerlemediğinden bahsediyor. Bu insanla geçmişte yaşadığınız ilişki formu onu etkilemiş olabilir. Böyle bir detay var.
Ha diyeceksiniz ki biz bu insanla çok da detaylı bir şey yaşamadık. Yaşama ihtimalinizi de çok göz ardı etmiş bir kişi olabilir. Yani bu enerjiyi, bu şansı çok güzel değerlendirmiş bir kişi izlenimi almıyorum. Yani şöyle hissettim. Mantıklı olanı yapayım derken aslında kendini üzen, kendi mutluluğuna ihanet eden bir kişi olarak geldi buradaki kişi. Bunu söyleyebilirim. Ama şunu bilin. Duyguları çok net bir şekilde seviyor veya sevmiyor içerisinde değil. Sadece ben ne hissedeceğimi bilmiyorum, ne hissetmeliyim konusunda bir gitgeli var. Aranızda çok denge eksiklikleri olduğundan bahsediyor. Yani çok fazla denge eksikliği, bir şeyleri tam oturtturamamak, tam raylı rayına getirememek, hatta bazı konuları içinizde, dışınızda halledememek, belki küs ayrılmak, içerlemek gibi durumlardan bahsediyor. Peki bir adımın, bir eylemin olur mu? Ağustos ayında bir adım atabilir. Güneş kartı geldi. Kendisi Ağustos ayı temsilcisi. Bu ayda, yani Ağustos ayında bir adımı olabilir olarak geldi. Fakat bazı konularda yüzleşmeniz gerekiyor. Geçmişte konuşulmayan konuların tekrar gündeme gelip bir muhakeme içerisinden geçip ölçülüp tartılıp artı eksi yönleriyle bir kalıba yerleştirilmesi gerektiğine inanan bir kişi. Eğer bu insanla bazı şeyleri olduramadıysanız arkadaşlar ve bu içinizde belli konularda yara olarak, dert olarak kaldıysa bunları konuşacağınız bir vakit gelecek. Hatta Ağustos ayı da çok uzak bir vakit değil. Bu vakitlerde konuşacağınız şeyler çok önemli olacak. Bu safhada kelimelerinize, cümlelerinize çok çok dikkat edin. Özenli seçin, özenli kullanın. Hatta içinizde hiçbir şey kalmadığına dikkat edin. Yani bunu söylerken onu mu ima ettiğinizi de farkında olarak söyleyin dedi. Çünkü gerçek bir yüzleşme ve gerçek bir masaya yatırış mevzusu var. Yani bu zamana kadar geçmişi, geleceği iyice kontrol edeceğiniz bir enerji gelecek olarak görünüyor. Peki ben bu insana diyorum ki seninle onun aranda ne yaşanma ihtimali var? Bir ilişki olur mu yoksa sadece bir flört dönemi olarak mı kalmasını istersin? Bu insanın çok fazla ikilemi var. Çok çok aşırı bir ikilemli bir insan. Ne yapmak istediğini kendisi de bilmiyor yani. Bir şeyler yapıyor ama hani yapmak istediği şeyin amacı o değil aslında. Sadece hani yapmak için yapmak vardır ya bazen. Böyle bir durum söz konusu. Bu insan sizinle ne yaşamak istiyor? Tılsım onlusuyla beraber bir aile kurmak, bir düzen oluşturma temeli olduğundan bahsedecektim. Fakat burada değnek onlusu şu an ciddi bir ilişki istemiyorum ya da sorumluluk alabilecek durumda değilim.
Belki kendi hayallerim, ideallerim peşinde koşmak istiyorum gibi bir bakış açısı da olabilir. Sizinle bir şeyler yaşama potansiyeli yok değil, var ama bu insanın bakış açısı da çok ağır basıyor. Yani kendi hayatı, kendi düzeni, kendi konfor alanı çok önemli olabilir. Biraz egosu ve bencilliği ön plandaysa eğer, bu da her durumda çıktığı için söylüyorum. Bunlar biraz engel arkadaşlar. Çünkü bu bakış açısı zordur. Biraz bencilliğe ve yalnızlığa alışmıştır. Dolayısıyla bir kişinin düzenine ayak uydurmak, bir kişiyi tolere etmek konularında başarılı olamayacaktır bu insan. O yüzden de kendisine güvenmediği için geri durmayı tercih ediyor olabilir. Ama bir adımını gördüm. Evet, ikinci deste için de açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.